İksir golemini bekleyeceğim. O geldiği zaman onun arkasından bir tane de şey var. İsmi aklıma gelmiyor şu anda. O da bana yeni çıktı. Bu iksir golemi de yeni çıktı. İksir golemi bu arada fena bir şeymiş de. Ama biraz bot kartı gibi bir şey ya. Botlar genellikle bunu kullanır herhalde. Çünkü ölmüyor amına koyayım. Baksana sadece kaleye odaklı. Hop şuraya da ok atalım. Oha amına koyayım. Bu ne oldu lan böyle?
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Kaç saniye sürdü? İskelete bak amına koyayım. Cinaliye bak nasıl koşuyor oradan. Hadi bakalım siz de gidin. Yallah. Oo yarasalar da iyi denk geldi. İki tanesini götürdük oradan. Geldi evrimli geldi ya. Aslanım benim. Ya bunu da artık sevmiyorum ya. Şu cehennem ejderini artık sevmiyorum. Değiştirmek istiyorum. Hop sol taraf gitti. Çok güzel.
Yeter yeter.
Hadi lan. Lan bir ok mok gelse şu sağ tarafa alsak güzel olur da. Hadi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aldı mı? Aldık.